Yine sensiz akşam olur, çöker hasret bazı bazı. Sensiz kalan dertli gönlüm çeker bir of bazı bazı, çeker bir of bazı bazı. Sensiz kalan dertli gönlüm çeker bir of bazı bazı. Hasret beni benden alır, ellerimde resmin kalır. Bu yüreğim parçalanır, diker sevdan bazı bazı, diker sevdan bazı bazı. Bu yüreğim parçalanır, diker sevdan bazı bazı. Sana olan aşkım demli, gözyaşlarım nemli nemli. İnan kalbim kor alevli, tüter duman bazı bazı, tüter duman bazı bazı. İnan kalbim kor alevli, tüter duman bazı bazı. Bir mutlu çift görür gözüm, her yanıma dolar hüzün. Görünmüyor o gül yüzün, beter gurbet bazı bazı, beter gurbet bazı bazı. Görünmüyor o gül yüzün, beter gurbet bazı bazı. Sensiz hayat bir bilmece, sensiz halim bir gülmece. Bir son bulsun bu gülmece, biter dersin bazı bazı, biter dersin bazı bazı. Bir son bulsun bu gülmece, biter dersin bazı bazı. İşte böyle suskun dilim, genç yaşımda büküldü belim. Sensiz kalan açar kalbim, yeter diyor bazı bazı, yeter diyor bazı bazı. Sensiz kalan açar kalbim, yeter diyor bazı bazı.
Selim Şavin şairimin dillerine sağlık. Aslında bunu şiir yazmış da ben de şöyle bir türkü dörtlüğünde okudum. Dillerine sağlık. Selim Şavin abimin kalemine yüreğine sağlık. Bunu inşallah sazımla söyleyeceğim. Bu türküyü hoşuma gitti. Aslında şiir bu. Türkü değil de saza da uyduğu için biraz mırıldandım. İnşallah ilerleyen günlerde altı kıta olan bu şiiri türkü olarak sizlere söyleyeceğim. Sevgiyle kalın, esen kalın, dostça kalın, hoşça kalın.